Evet, Yiğit Bey ile beş senelik barista ile yarışacağım. Nereden geldiniz hocam?
Bursa.
Tam Bursa'dan yarışmak için geldiler, değil mi?
Evet.
Bunlardan mı yapalım yoksa art pitcher istiyorsanız art pitcher getireyim.
Bunlar da yapabiliriz.
Bunlar daha rahat bence de. Yiğit Bey, beş senedir baristasınız. Zaten sütleri arasında hangisini isterseniz de seçebilirsiniz. Ben size bırakıyorum tamamen. Hangisini rahatsınız.
Tamam, bunu alabilir miyim?
Onu aldınız, tamam. O diğerini vereyim. Espressolar, kremaları da isterseniz karıştırın. Şimdi bir cheers yapalım. Tulip'e giriyoruz.
Tamamdır.
Kazanan ne kazanacak acaba, onu merak ediyorum da.
iki yüz lira.
iki yüz lira. Nakitim olmaz <laughs> ama neyse bakalım.
Sıkıntı yok.
Tamam. Harika ya, benim gibi buradan <laughs> sevindim, buna güzeldi. Tamam şimdi.
Nakitin çıkmazsa şu smile kartınız var. Bir tanesini imza atarsın, benim işim
Tamam, birisini atarım veririm size. Şimdi hocam, bunu bir kişi karar vermesi gerekiyor.
Evet.
Hangisi daha iyi olduğunu. İlk önce hanımefendiden soruyorum. Hanımefendiden sonra bir tarafsız şey, bir kişi de çağıracağım. Çünkü hanımefendi oy vermek istiyordu.
Tamam.
Değil mi?
Buyur aşkım.
Hayır, oy vermek değil sanki.
Ya içinden hangisi gelir?
Birisini seçmeniz gerekiyor. Hangisini gözünüze daha hoş girerse.
Kahveler karıştı.
Evet, bu ama e, <laughs> seninkinin bu olduğunu sanıyorum. <laughs>
Tamamdır, tamamdır. Ama bunu seçtiniz değil mi?
Evet.
Evet, o daha şey.
Tamam. Size de alayım Ege Bey. Buyurun. Ege Bey de geçen yarışma yaptım biliyorsunuz. Tek beni yiyen arkadaş.
Evet, bir, bir senelik böyle servis, iki senelik evet.
Aynen aynen aynen.
Kanka tebrik ederim. Tamam. <laughs> Şok oldum değil mi?
<laughs> Evet. Şimdi bir tanesi seçin Ege Bey lütfen.
Şimdi bunun tulipleri daha iyi.
Evet.
Evet.
Açık ve net bir şekilde. Bu tulipler birbirine çok yakın olmuş. Bunun tulip sayısı daha iyi ve bunu seçiyorum. Bu daha güzel.
Tamamdır. Teşekkür ederim hocam. Kazandı, kazandım mı?
Yok, kazanmadık.
Ben kazanmadım ama geldiğiniz için gerçekten teşekkür ediyorum.
Ne demek, ne demek. Ben teşekkür ederim.
Çok naziksiniz. Arkadaşlar Yiğit Bey o kadar.
Kabul ettiğiniz için.
Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim.
<laughs> Görüşmek üzere.